Şu hale bak. Cebimde simidin yanına ayran alacak param bile yok. Oysa ne de güzel olurdu şimdi simit ayran. Tüh! Keşke başka bir şey isteseymişim. Yok abi ya, büyük oynayacaksın. Ne diye ayran istiyorsun ki?
Hop, ne oluyor orada? Billahi yetişkin adam vuruyor.
Ne yaptın lan sen? Ne yaptın? Ben sana yürü dedim mi? Ara Recep'i. Bir araba ayarlasın. Senin yüzünden. Geberip gidecekti ulan, Allah kahretsin.
Yavuz ağam ne yaptın sen? Ne yaptın? Zaten polis her yerde seni arıyor. Beni de karıştırdın bu işe. Cemal abim yakacak beni, yakacak. Bilseydim.
Ne yapardın ulan? Ne yapardın? Kes sesini Selahattin. Haddini bil ulan. Sen kimsin ki bana engel olacaksın? Cemal'den önce ben yakacağım seni şimdi. Nerede kaldı bu Recep? Otursana Selahattin.
Estağfurullah.
Otur otur. Cemal'den sonra iki kuru kafa kaldık işte. Laf ederiz biraz. Gerçi sen pek konuşkan değilsin. Dinlersin hiç olmazsa. O da iyidir.
Cemal abi gitti ama senin sonundan korktu ağam. İsteyerek gitmedi yani.
İstedi istemedi. Ne önemi var? Sonuçta gitti. Bazen bir şeyleri hiç elinde olmadığı için yaparsın Selahattin. Başka türlü yapamadığın için. Sonunda ölüm de olsa takmadan yaparsın.
Sen çok kin tutmuşsun o adama ağam.
Az bile tuttum Selahattin.
O adamı ortadan kaldıracağım ki daha da büyümesin kinim.
Arabayı getireyim. Nereye gidiyoruz?
Beni yola çıkart yeter.
Olur mu ağam? Nereye gideceksen?
Nereye gideceksem yalnız gideceğim Selahattin. Yolun sonu göründü.
Ne diyorsun ağam? Cemal abiye ne derim sonra?
Gitti dersin. Sen işini ferah tut. Bilmesi gerekeni biliyor. Teşekkür ettiğimi söylersin. Az iyiliği dokunmadı bana. Ama bundan böyle benim ona dokunamayacak. Böyle söylersin.
Bu yaptığın tekin değil Yavuz ağam. Firardasın. Kim koruyacak seni?
Artık korunmaya da ihtiyacım yok. İhtiyacım olan tek şey yanım. Selahattin?
Cemal abim seni bekliyor ya.
Selahattin, radyo teyp bir şey yok mu bu arabada?
Olmaz mı ağam?
E açsana. Böyle sessiz sedasız gidilir mi düğüne? Selahattin.
Buyur ağam.
Silah lazım bana. Yola gidiyorum malum. Böyle çıplak gidilmez. Sağ ol Selahattin. Her şey için çok sağ ol.
Ne demek ağam? Hakkını helal et. Hazırsan gidelim ağam. Cemal abim bekler.
Cemal abim beni çok bekletti. O da beklesin biraz.
Van'a gidiyorsun ağam. Ağırdan almayacaksın herhal.
Takılıyorum Selahattin. Bugünü bekleyip durmuşum. Elbette ağırdan almayacağım. Ben hazırım. Hadi gidelim bir an önce.